Bu iş adamı hayal gibi bir ev inşa etti ama ne içinde yaşayabiliyor ne de girebiliyor. Bu penthouse 122 metre yüksekliğinde bir gökdelenin tepesine inşa edildi. Evin iç alanı yaklaşık 12.200 metrekare, 4,5 dönümlük bir çatının üzerine kurulmuş ve sana tüm şehri 360 derece görebileceğin bir manzara sunuyor. Eve kolayca ulaşmak için özel bir helikopter pisti de var. Ayrıca ev sahibinin altında yaşayan 42 dairenin sahipleriyle hiçbir ortak alanı paylaşmaması için iki özel asansörü bulunuyor. Vijay Mallya 2016 yılında Hindistan'dan İngiltere'ye kaçtı. Bu Bangalore, Hindistan'daki evin tamamlanma zamanına denk geliyor. Eskiden çok ünlü ve etkili bir iş adamıydı. Ancak bir anda 17 banka tarafından toplam değeri 1,3 milyar doları aşan kredi borçlarını ödememekle suçlandı. Ayrıca kara para aklama ve başka suçlarla da itham edildi. Bu nedenle 20 milyon dolara mal olan o eve girmesi mümkün değil.